Alex Nicolau Telles, on beş Aralık bin dokuz yüz doksan iki yılında Brezilya'nın güneyinde yer alan Caxias do Sul'de dünyaya geldi. Grêmio'nun pilot takımı olarak Brezilya dördüncü Liginde mücadele eden Juventude altyapısında yetişen genç oyuncu ilk maçına yirmi dört Ocak iki bin on bir tarihinde Esporte Clube São José karşısında çıktı. Telles ilk golünü ise yirmi Ağustos tarihinde kendi sahalarında oynanan ve bir bir berabere kalınan Cruzeiro maçında attı. iki bin on üç yılının Ocak ayında Grêmio'ya transfer oldu. Grêmio ile ilk maçına üç Şubat iki bin on üç tarihinde Internacional karşısında çıkan Telles, yirmi altı Mayıs iki bin on üç tarihinde ise ilk Brezilya Serie A maçında Nautica karşısında çıktı. yirmi bir yaşındaki sol bek, otuz sekiz maç üzerinden oynanan Brezilya Eyalet Ligi'nde otuz altı maçta da forma giydi. Genç yıldız sezon sonunda Brezilya Futbol Federasyonu, yayıncı kuruluş ve medya mensuplarının değerlendirmesi sonucunda Brezilya'da yılın en iyi sol bek oyuncusu seçildi. bir seksen bir boyundaki oyuncu fizik yapısı, hızı ve tekniğiyle dikkat çekiyor.